gib e-arşiv portal uygulamasını kullanıp belge imzalayamayanlara merhaba. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi altı Ekim Cuma akşamından beri birçok kullanıcı gib portal uygulamasından düzenleyip taslak olarak kaydettikleri e-arşiv, fatura ve E S M M belgelerini imzalayamamaktadır. Bunun sebebini biraz araştırdım. Sanırım kamu S M eliptik curve özelliği eklediği için gib'de bir güncelleme yapmış ve bu güncelleme sonrasında Java uygulaması ile yapılan imzalama süreçlerinde bazı kullanıcılar için imzalama sorunları ortaya çıkmış. Taslak halindeki belgeler imza hatası almaya başlamışlar. Ben de bu sorunu bizzat yaşadığım için kendimce çözüm arayışına girdim ve bir çözüm buldum. Bu videoda size bu çözümü göstereceğim arkadaşlar. Yalnız şöyle bir uyarı yapayım. Ne yazık ki Mac bilgisayarlar için bu yöntem kullanılmıyor. Arkadaşlar, umarım sizde çalışır bu yöntem. Çalışırsa lütfen beğenip abone olursanız çok mutlu olurum. Her zamanki gibi ebelge gib nokta gov nokta tr adresine giriyoruz. Açılan sayfada Java uygulaması gerektirmeyen imzalama aracını buluyoruz. Kılavuz ilk bakışta çok karışık gibi görünse de aslında indirilen uygulamayı çalıştırınca kendi kendine kurulum yapıyor. Kurulum yapmadan önce bilgisayarınızda kaydetmeniz gereken işlemler varsa mutlaka kaydedin. Çünkü uygulama yüklendikten sonra bilgisayar otomatik olarak yeniden başlatılacak. Bu durum veri kaybetmenize sebep olabilir. Ebelge gib nokta gov nokta tr adresinde en aşağı tarafa inip dosyamızı indiriyoruz. İmza kurulum aracı indikten sonra açılan dosyada M S I uzantılı dosyayı açıyoruz. Açılan pencerede ek bilgi kısmına basarak yine de çalıştır diyoruz. Sonrasında ileri, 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 tamam diyerek yükleme işlemini yapıyoruz. Gib'e giriş yaptıktan sonra düzenlenen belgeler kısmından belgeyi seçtikten sonra onay imza aracıyla kısmına basarsanız belgeniz onaylanıp imzalanmış olacaktır. Gib imza uygulaması aşağı tarafta açık kalacağından tekrar çalışmayacaktır. Lütfen burayı kontrol ederek uygulamayı açın. Başka bir e-belge videosunda görüşmek üzere. Esen kalın.